Pişirir ensemde tuz, nereden bulur? Düştüm bu belaya, bir kere geliyor erken sonum. Erken sonum. Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver, geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanın da. Uzatma. Buruk bir şarkısın kulaklarımda. Hayat inan bıktım, geçilmiyor tuzaklarından. Yalan söyleme, gözlerime bak. Yalan söyleme, gözlerime bak. Yalan söyleme, gözlerime bak. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez yalan, yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez yalan, yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez gözlerime bak. Bu kez gözlerime bak.